Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta Meg alacağım. Yaklaşık üç dört aydır Meg için uğraşıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bende altmış elmas var. Meg ise kırk sekiz elmas istiyor. Hemen aldım arkadaşlar. Huhu. Arkadaşlar aldım. S S alabilirsem. Allah. Bir daha alayım. Yine alamadım arkadaşlar. Şarj yeri çıkıyor yanında. Evet. Bu benim sakarlığım. Düzgün basamıyorum S S almayı. Evet, aldım arkadaşlar S S'i. Evet. Yeni bir efsanevi savaşçı açılıyor. Chester diyeceğim bu sefer. Chester'ı artık kredi kasarız arkadaşlar. Şimdi burada yeni diyor. Bakalım ne geldi yeni. Kostümü geldi büyük ihtimalle Meg'in. Yok, spreyleri geldi. Bir rozet bir de sprey geldi. Neyse, umurumda bile değil. Şu anda burayı en az kupa yapıyorum ve Meg'imiz burada arkadaşlar. Evet. Yükseltelim hemen. Bayağı bir yükselttim arkadaşlar şu anda. Aksesuar hangisi daha iyi? Meg alet kutusunu yere bırakır. Bıraktığı alet kutusu yok edilene kadar etraftaki dost savaşçıların silah doldurma hızını yüzde otuz beş arttırır. Robot beş saniye boyunca saniyede üç yüz puan iyileşir. O arkadaşlar bu iyi. Bu çok iyi hem de. Şimdi. Hayır ya, altınım yetmiyor. Neyse arkadaşlar, şu anda sekiz seviye bir Meg'im var. Hemen tek hesaplaşmaya giriyorum. Bu arada bir yandan tek hesaplaşmayı oynarken duyuru yapacağım size. Artık Roblox o kadar çok sıktı ki ben Brawl Stars YouTuber olmaya karar verdim arkadaşlar. Roblox artık oynayasım bile gelmiyor. Hep oyun türleri aynı. Pet oyunları veya Muscle oyunları, Arm Wrestle mıydı neydi işte öyle bir şeyler hep oyun türleri. Uy. Carl'cığım sen gel buraya bakayım. Hayır hayır hayır. İnternet işareti çıktı. İnternet gidiyor. Gel lan buraya Poco. Aa, gerçi direkt ölmüyorum ben. Meg'in normal haline dönüşüyorum. Şu pinimizi de atalım arkadaşlar. Hoppa. Şimdi aha gaz var şurada. Gaz çalıya, çalıya girdiği gibi ölecek mi? Yoksa ben mi öleceğim lan?
Hayır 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 hayır. Olamaz. Ben öldüm arkadaşlar. Oto bastım bayağı bir bu arada fark ettiyseniz. Tekrar oyna diyeyim. Arkadaşlar yakında bu arada R T aldım diye bir video daha da gelecek kanala. Yani artık Roblox videosu gelmeyecek. Hep Brawl Stars videosu gelecek kanala. Haftada iki kere falan gelir video kanala. Evet. Griff'im gel buraya bakalım. Kanka sen de gel Beriko. Zaten gebereceksin. Geberdin zaten. Neyse. Ee, Bo var, herkesi kesiyor neredeyse. Selamun aleyküm Poco kardeş. Al şu tokatı. Brock'un sesini duydum şu anda. Aha ne buradasın. Selamun aleyküm be kanka. Şu süperi hiç harcamayayım. Onu başkasında kullanırım. Puh. Puh. Gel Bo. Gel gel. Hayır hayır öleceğim. Yes. Arkadaşlar çok iyi. Çok iyiydi bu tur. Hemen tekrardan giriyorum. yüz yetmiş sekiz. Hadi gir. Tamam. Takılı kaldı sandım arkadaşlar. Ve evet. Bu gizli pin nasıl alınır onun videosunu çekeyim mi arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Gizli pini görüyorsunuz zaten. Mortis'li bir kral tacı. Bu arada az oyunun sesini kısayım. Kendi sesimin geldiğini hiç düşünmüyorum çünkü şu anda. Bir kıramadım şu yükü ya. Evet. Jacky var. Öldürmüş bir iyi. Şimdi ben de seni öldüreceğim. Gel gel. Dibime giriyorsun bir de. Al lan şu şamarı sen de. Heh. Al. Şu an kim gelecek acaba karşıma düşman olarak? Rosa'ymış. Dibime girerse yandım ben arkadaşlar. Ama bu tur da benim. <laughs> Son bir maç daha yapalım arkadaşlar. Videoyu bitireyim ben. Kısa olacak video. Ama artık uzun videolar gelecek kanala. Pazartesiden itibaren.
Şu anda girdim. Hank mi var orada? Ha, Janet. Sanki Hank'in sesini duydum gibi. Kankacım nereye kaçıyorsun? He? Aksesuarımı bastım arkadaşlar. Şunu da vurdum. Brock. Kanka vurma lan bana. Yükleri almıyorum arkadaşlar. Şu anda ortaya dalasım var nedense. Aa, Daryl. Aa. Buraya geldi. İnşallah kesmez beni ya. Vurdum. Bul. Sen de gel buraya bakalım. Oley, kestim. Şu iki yükü alayım ya. Güçlü birisi falan çıkar şimdi karşıma arkadaşlar. Yenilirim.
Numbers don't lie.
Nerede lan adam? Meg'in kafası da balon gibi oluyor şu robota binince arkadaşlar. Detay buldum. Hayır hayır hayır. Sana ölemem ben bir. Yes. Ölmedim de zaten. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye.